Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Hemen scout ve menajerin tanımıyla başlayalım. Scoutlar biliyorsunuz ki oyuncuların en genç yaşta keşfedilmesini sağlayan kişilerdir. Ki bir oyuncunun keşfedilmesini sağlayandır. Menajerler ise oyuncunun transfer süreciyle ilgilen ve bu transferin sonunda bu oyuncu üzerinden para kazanan kişilerdir. Scout ve menajerler ülkemizde sayısızca var fakat belgeli olarak çok çok az bir rakam. Avrupa'ya kıyasla maalesef çok düşük kalıyor ve bunun en iyi örneklerinden birini şu ana kadar sadece Galatasaray gerçekleştirmiş durumda. Fatih Terim iki bin on bir yılında bir ekip kurdu ve bu ekip scout ekibiydi arkadaşlar. Bunun sonucunda da Fernando Muslera'sından tutun Marcao'suna, Marcao'sundan tutun Onyekuru'suna kadar birçok transferde önemli adımları imza attı. Scout sadece oyuncu bulmakla değil, oyuncunun birçok alanıyla ilgilenmektir. Mesela Henry Onyekuru'dan bahsedecek olursak biliyorsunuz ki kendisi İngiltere transferi oluyor ve oturma izni alamıyor. E, Galatasaray scoutları da bunu bir fırsat olarak görüyor ve kiralama olarak almak istiyorlar. Bunun sonucunda da Onyekuru Galatasaray'a kiralık olarak geliyor. Böyle bir avantajları var scout ekiplerinin. Fakat ülkemizde gerçekten gelişmişlik düzeyi çok az. Peki sizler açısından scoutların önemi ne arkadaşlar? Sizlerde scoutlar neye dikkat ediyor? Menajerler neye dikkat ediyor? Bununla ilgili çok detaylı konuşacağız. Öncelikle scoutlardan bahsedelim. Bir scout'un dikkat ettiği üç ana unsur var arkadaşlar. Fiziksel durum, mental durum ve teknik durum. Fiziksel ve teknik durum beş maça kadar kesin bir oluşum içerisinde olur arkadaşlar. Yani bir scout sizi izlediğinde fiziksel ve tekniğinizin yapısını beş maça kadar kesinlikle çözer ve kesin olarak ortaya koyar. Bu noktada sizin fiziksel özellikleriniz ve teknik özelliklerinizi her maç üstüne koyarak en üst seviyeye çıkarmanız gerekiyor. Mental durum ise bu durum için pek kısa değil, çünkü on beş haftaya kadar scoutlar bir oyuncunun gözlemini yapabiliyor. Oyuncunun o seviyeye uygunluğunu mental olarak anlama çok önemli arkadaşlar. Çünkü bir oyuncunun maçtan önce, maç içinde, maçtan sonraki durumları çok önemli. Nasıl maçtan önce nasıl maça hazırlanıyor, maç içerisinde maça konsantre mi, maça ne kadar hazırlanmış, kendini toparlayabilmiş mi maçtan sonra, bir sonraki maça ne kadar sürede hazırlanıyor veya kendini topluyor. Bu unsurlar çok önemli. Bu yüzden üç ana temel bir scout için çok önemli arkadaşlar. Bir scout'un çok dikkat ettiği bir sonraki durum ise arkadaşlar yaştır. Çünkü bir scout bir oyuncuyu ne kadar erken keşfederse onun için o kadar iyidir. Yaş bu noktada çok önemlidir arkadaşlar. on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaşları gerçekten bir scout'un keşfedilip de bir seviyeye çıkarması için önemli bir adımdır. Bunun yanında bir futbolcunun istatistik özellikleri çok özel, önemlidir.
Nasıl e, milli takım altyapısı olsun, elit ligler olsun, istatistikler kaydediliyor biliyorsunuz. Fakat amatörde bu durum pek mümkün değil. Fakat amatörde bir maç izleyen scout bir oyuncunun istatistiğini çıkarabilir arkadaşlar veya bir hoca tarafından golü veya asistleri sayılıyorsa ondan da bilgi alabilir. Bir forvet orta saha için asist ve gol ön plana çıkarken stoper için bu çok mümkün olmuyor. Fakat scoutlar şöyle dikkat ediyor arkadaşlar. İkili mücadele kazanması, top kapması, kafa toplarındaki hakimiyeti, bunlara çok dikkat ediyor ve bunlar bir oyuncuyu ileri atıyor arkadaşlar. O yüzden istatistik olarak sadece forvetin gol atması veya asist yapması değil, oyun alanında toplu olduğu kadar topsuz alanda da ne kadar etkili olduğu çok önemli. Scoutlar buna çok dikkat ediyor. Bakın tekrar ediyorum. Toplu oyunda olduğu kadar topsuz alanda ne kadar iyi olduğunu, ne kadar kendini gösterebildiği bu noktada çok çok önemli bir scout için. Bunun yanında arkadaşlar scoutların ve menajerlerin en çok bulunduğu yerlerden bahsediyorum. Bir, milli takımların altyapısı arkadaşlar. Bu milli takım fark etmeksizin bir scout'un yabancı veya Türk hiç önemli değil. Altyapılara çok göz atıyorlar arkadaşlar. Bu normal bir müsabaka olsun, dostluk mücadelesi olsun, Avrupa şampiyonası olsun, turnuva olsun hiç önemli değil. Bir milli takımın altyapısını izlemek, orada elit oyuncuları görmek, A takım seviyesi veya uluslararası düzeyde fark edilmesini sağlamak için en önemli yerlerden biridir. Ve scout ve menajerlerin en çok bulunduğu yer burasıdır. Bakınız, Türk menajerler için bahsetmiyorum. Yabancı veya Türk hiç önemli değil. Milli takımın altyapısı sizin basamak atlamanız için çok önemli bir nokta. Bunun dışında sonrasında gelen elit liglerimiz. Bizim kendi içerimizde sizler için bahsediyorum. Elit ligler biliyorsunuz ki Süper Lig ve e, T F F birinci Lig için, ki pandemiden dolayı da biliyorsunuz A Spor üzerinden yayınlandı, e, reklam olmasın ama A Spor üzerinden yayınlandı ve birçok futbolcuyu izleme şansınız oldu. Ki bazıları YouTube kanallarında veya bazı kanallarda veriyor. Fakat dediğim gibi elit ligler çok önemli. Çünkü o takımın altyapısında bulunan oyuncunun o takımın A takım seviyesinde oynayabilmesi için aradaki farkı görebilme adına çok önemli. Ve scout ve menajerler de erkenden oyuncuyu keşfedip farklı kulüplere yönlendirme açısından bu müsabakaları çok iyi takip ediyorlar. Oyuncunun gelişimini de çok iyi takip ediyorlar. Bunun dışında amatör veya elit takımın bulunduğu ortak turnuva olur veya ayrı ayrı turnuvalar olur. Bunları scout ve menajerler yine takip ediyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi her fırsatta söylüyorum, ne kadar erken keşfederse o kadar kendi için de önemli adım olur. Futbolcu için de o kadar önemli adım olur. Bunun dışında liglerin önemli maçları. Bu amatör veya profesyonel fark etmeksizin ikinci amatörde on sekiz yaşında oynayan bir oyuncu için de bu çok önemli. Profesyonel bir takımda A takım seviyesinde ikinci lig, üçüncü lig olsun veya T F F birinci lig olsun. Buralarda oynayan on sekiz on dokuz yaşındaki oyuncular için de scout ve menajerler çok çok ön planda oluyor, önemli oluyor. Bunun dışında yaş fark etmeksizin altyapı müsabakaları arkadaşlar. Altyapıların her birine hemen hemen bir ya iki tane de olsa scout geliyor. Bakınız, beş maç olmaz, on maç olmaz ama on birinci maçta gelirler. O yüzden sizin bütün maçlarda kendinizi göstermeniz gerekiyor. Bütün maçlara aynı şekilde asılmanız gerekiyor. Kendinizi bütün maçlara hazırlıklı hale getirirseniz bir maçta keşfedilirsiniz. Bakın on tane maçınız izlenmez, iyi oynarsınız. on bir ma- on birinci maçta artık kötü oynarsınız, top gelmez. Bu değişir. Bu durumda sizler kötü oynadığınızda keşfedilemezsiniz. Diyorsunuz ki ondan sonra abi scout gelmiyor, bir şey gelmiyor. Geliyor. Bakın gerçekten geliyor. Fakat burada önemli olan sizin on tane maç olduğu kadar on birinci maça da aynı konsantrasyonla, aynı benliğinizi vererek sahaya yansıtarak mücadelenizi devam ettirmenize bağlı. Bunun dışında en çok maç oynanan statlar çok önemli arkadaşlar. Orası gerçekten scout ve menajerlerin bulunduğu yerdir. Nasıl oluyor? Bir tane stat hayal edin. Hiç önemli değil. Şehrinizin en güzel statlarından biri. Orada gün içerisinde sabah dokuz ondan bir başlıyor. Gün içerisinde üç dört beş tane maç oluyor. E burada da üç dört tane maç olmasının sebebi arkadaşlar e, belki tek kullanımlıktır. Belki stat azlığından dolayıdır ama önemli değil. Bir menajer scout tribüne gelip oturuyor. Sabahtan akşama kadar maçları izliyor. Gözüne çarpan oyuncuları yazıyor tek tek. Ondan sonra da diyor ki ben bu oyuncuları kaydettim. Sonra tekrar onun müsabakalarını, o kulübün, o oyuncunun müsabakalarını takip ediyor. Burada önemli olan scoutların gözüne girebilmek, menajerlerin gözüne girebilmek. Ha, scoutlar zaten bahsettik. Belli kulüpleri sizi yönlendiriyor. Belli kulüplerin scoutları oluyor. Ama menajerler biliyorsunuz ki kişisel çalışıyor. Sizin üzerinizden para kazanmaya çalışıyor. Şimdi menajerlerde şöyle bir durum var arkadaşlar. Bazı menajerler geliyor diyor ki size, ben diyor sana diyor işte ikincilik ekiplerinden birine imza attıracağım, profesyonel imza attıracağım, senden yüz bin lira para istiyorum. Sen de diyorsun ki tamam olur çok güzel ama diyor ben imzayı attıktan sonra oradan alacağım parayla birlikte sana bu parayı vereyim. Menajer diyor ki yok olmaz. Sen öncesinde bana ver, ben sana imza attıracağım. E o zaman nasıl güvenebileceksin değil mi? Bu sizler için mantıklı bir soru. Güvenemezsin. E ki bu menajer gerçekten lisanslı mı? Hani bizim gibi lisans belgeleri sahip mi? Ki değil yani, çok büyük bir ihtimal değil. Bu menajerler çok çok az. Bunun dışında Türkiye'de elini sallasan elli tane menajer gelir arkadaşlar. Diyorsun ki menajere bana takım ayarla, tamam ayarlıyorum, yüzde kırkı benim, yüzde elli benim anlaştığım para. on bin mi anlaşıyorsun? yüzde kırktan dört bin lirası menajere gidiyor. Ya bu diyorsun ki o zaman ya ben diyor menajersiz de bu. Ben bu zamana kadar hiçbir menajerle çalışmadım ama şöyle bir şey başıma geldi. İkinci amatörden profesyonelliğin kapısına diye bir videom var, orada anlatmıştım. Beni e, en çok izlenen statlardan biridir Kartal Bulvarı. Orada bir menajer abimiz izliyor. E, ahbabı bir ikincilik ekibinin dostu kendisi soruyor, diyor ki oyuncu var mı hani böyle bu şekilde oynatabileceğimiz bizim seviyemizde. O da benim ismimle bir arkadaşımızın ismini veriyor. Bu noktada ben ön plana çıkıyorum. Böyle menajerler de var. Hiçbir şekilde ben menajerle irtibat kurmadım. Direkt kulüple geldi, haber geldi bana, beni izliyorlarmış, benden haberleri varmış ki izlediler de. Bunlar olabiliyor. Sizler ki dersiniz ki abi bizi izlemiyorlar, şöyle oluyor, böyle oluyor. Öyle bir şey yok. Her türlü scout menajer hayatınızda illa sizi birkaç kere görmüştür arkadaşlar.
Ama birkaç kereden fazla görmesi için siz ne yaptınız? Siz maçta kendinizi verdiniz mi? Kendinizi geliştiriyor musunuz? Bakın başta dediğim gibi fiziksel özelliğiniz, teknik özelliğiniz, mental özelliğiniz ne durumda? Bunlar çok önemli. Bu yüzden sizler kendinizi, diyorum ya her seferinde, kendinizi sürekli geliştirmelisiniz. Boşuna demiyorum, yatarak bir yerlere gelemezsiniz. Kendinizi ispatlamak durumundasınız. Bir maçta değil, on tane maçta da aynı performans vermek için elinizden geleni yapmak zorundasınız. Yapmazsanız scout da menajer de sizi takip etmez arkadaşlar. Bakın, gökyüzünü hedeflerseniz tavana ulaşırsınız. Tavanı hedeflerseniz yerde kalırsınız. O yüzden arkadaşlar sizler gökyüzünü hedefleyin. Gökyüzünden sonra hedefleyebildiğiniz en uç noktayı hedefleyin. Sizler olduğunuz yerde kalmayın. Kalmamak için de çok çalışın. Diyorum ya sürekli, seçmelerde yapmanız gerekenler, seçmelerde mevkinize göre yapmanız gerekenler diye anlatıyorum ya. Bunları maçlarda, denemelerde de yapın. Bakın, risk almanız lazım ara sıra. Kendinizi geliştirip kendinizi göstermek için bazı şeyleri göz ardı etmeniz gerekiyor. Üstüne koymanız gerekiyor. İlk on birde oynamanız gerekiyor. Antrenmanları kaçırmamanız gerekiyor. Antrenmanlar dışında bireysel antrenman yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız siz gökyüzünü hedefleseniz bile yerde kalırsınız. Unutmayın arkadaşlar, çok çalışmanız gerekiyor. E, öncelikli hedefiniz altyapıdaysa, altyapıdan başladıysanız milli takımın altyapısında oynamaya bakın. Buralar sizin için çok önemli adımlar. Oraya gelemiyorsanız kendi altyapınızda elit ligleri mücadele ettiğiniz veya turnuvalara katılmaya çalışacağınız bir takım olmalı sizin elinizde. Bunları düşünerekten kendinizi bir düşünün arkadaşlar. Bunları yapabilir misiniz? Bir hayal edin. Yapamayacak bir şey yok. Sizin çok boş zamanınız var. Bazılarınız çalışıyor, buna rağmen çalışıyor ve futbol içinde kendini geliştirmeye çalışıyor. E siz bundan feragat edip de kendinizi geliştirmeye çalışırsanız zaten bir noktada keşfedilirsiniz. Ama keşfedilmek için çalışmayı beklemeyin arkadaşlar. Önce çalışın ki sonra keşfedilin. Bu noktada gerçekten burada bir çizgi belirlememiz gerekiyor. Bu noktayı çok atlıyoruz. Önce ben birisi bana heh iyisin kötüsün bir şey desin de ondan sonra ben bir şeyler yapmaya çalışırım. Kötüsün diyeyim bırakayım. Başlamana gerek yok. Bırak o zaman. Ya kötü diyor diye kötüysen sen bırak, çalışma. Ama biri senin iyi olduğunu söylüyorsa o yolda devam et. Hep moral motivasyon arıyoruz. Moral motivasyon şurada arkadaşlar. Siz kendinizi sahaya yansıttığınız sürece herkes size iyi şeyler söyler. Kötü söyleyenler de olur, eleştirenler de olur ama siz çalışmazsanız onlar sürekli konuşur. Çalıştıkça susarlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.